Tuhibbûne eyyühen nâs en tectehidû fi'd-duâ. İster misiniz sizin dualarınızın kabul olmasını? İster misiniz? Büyük dualar yapıp da kabul olmasını? Çok değil. Evet. Kulu deyiniz. Allahümme e'innâ alâ şükrike ve zikrike ve husni ibadetike. Zannediyorum bunu Muaz radıyallahu anh öğretmiştir. Cenab-ı Peygamber Ebu Hureyre Hazretleri de naklediyor. Geçenki derste neydi? Allahümme inni es'elüke tacile afiyetike ve sabran ala beliyetike ve hurucen mined dünya ila rahmetike. Güzel dua. Ezberlemek lazım. Bugünkü duasında da Cenab-ı Peygamber diyor ki kulu deyiniz. Allahümme, ey benim Allah, e'inna, bize yardım eyle, ala şükrike, verdiği nimetlere şükredebilecek kuvvet ve iktidarda bize yardım eyle. Çünkü biz kendi başımıza sana şükredemeyiz. Sen bize yardımcı ol ki kalbimize bu duaları sun ki biz sana şükredebilelim. Daha ve zikrike. Hem sana şükrü bizim içimize sun, hem de zikrini sun. Biz seni daima hatırlayalım. Daima hatırımızdan çıkarmayalım seni. Daima senin zikrinle meşgul olalım. Bu insanlar zikirden çok korkarlar. İşte filan kes çokça zikretmiş de deli olmuş derler. Vallahi yalan. Billahi. Allah'ı zikreden deli olmaz, veli olur. Allah'ı zikreden deli olmaz, mutlaka veli olur. O deli olmuş ya. Bu deli olduysa onun maksadı başkadır. Allah maksat istemez başka. Allah'ın rızasından başka maksat istedin mi bozulur işler elbette. Sırf Allah için. Burada, bak kendisi söylüyor efendim. Zikrine bana yardım et. Sen bana yardım et ki ben seni zikredebileyim ya Rabbi. Bu kalbine ne verir? İlhamlar verir. Feyizler verir. Değirmene su gelmeyince değirmen döner mi? Dönmez. İşte Allah'ın yardımı bu değirmene suyu yollamak. Değirmene su geldi miydi? Çark kendiliğinden döner. Çark kendiliğinden döner. Çünkü su akıyor üzerinden. Dönmemek elinden gelmez. Yani Allah yardım etti miydi? Kul Allah'ı zikretmesin olmaz. Mutlaka Allah'ı zikredecek. Canım bu Allah Teala'yı işte Allah dedi kafi. Ne yok birçok diyeceğiz? Aziz kardeş, çok demekte birçok faydalar var. Birisi, insan sevdiğini çok zikreder. Filanı seviyorum, mütemadiyen ondan bahseder. Şöyle iyidir, böyle iyidir, hep bunu metheder. Neden? Seviyor onu. Sevdiğinden dolayı methini dilinden bırakamaz. Onu sevdiğine nedir o? Alamettir. Onu sevdiğine. Allah'ı seven de Allah'ın dilinden bırakamaz. Daima ondan bahseder. Nasıl bahsetmeyeceksin? Bütün nimetleri veren odur.
Şu beden bizim malımız mıdır? Bizim bu bedende bir dahlimiz var mı? Gözümüz şurada olsun, kulağımız da burada olsun diye bir şey diyebildik mi? Bu intizamı Cenab-ı Hak anamızın karnındayken bize mükemmel surette vermiş, tam bir doğruluk, dürüstlükle. Kolumuzun birisi çarpık, ayağımızın birisi yamuk, gözümüzün birisi bilmem ne olsaydı kim ne yapardı? Ama hepsini ne kadar muntazam vermiş, ne kadar güzel vermiş, bir de üstüne bir de akıl vermiş. Üstünün üstünü o akılda. Şimdi bu kadar nimet ki. Birisi dese ki şu aklını bana ver de bu dünyayı sana vereceğim ben de. Dünyayı vereceğim hepsi. Altından, gümüşünden bu dünya senin olsun. Şu aklını bana ver. Veren olur mu? Çünkü akıl olmadıktan sonra bir şey olmaz ki. Kimse vermez. Dünyayı bırak, deli olma. Git. Binaenaleyh akıl dünyaya bedel, ahirete de bedel. Bu nimeti Allah bize vermiş. Daha ne istiyorsun sen? Daha ne istiyorsun? Bu nimeti vereni anacaksın. Allah diyeceksin. Allah dedi ki inşirah hasıl. İnşirah genişlik olur. Çünkü varlığın sahibi, kainatın sahibi, bütün mevcudatın sahibi, bu vücudu da bize veren o yine. Öyleyse biz onu almak mecburiyetindeyiz. Verdiği nimetlerden dolayı Ya Rabbi sana çok şükür demek ve bu şükrümüzü ifade etmek için huzuruna gelip Allahu Ekber diye divanına durmak. Şükür bu. Ramazan geldi, şükür, orucu tutabilmek. Orucu tutamadan şükür olmaz. Namazı kılamadan şükür olmaz. Asıl şükür, namazı kılıp, orucu tutup emir-i ilahiye itaat. Böyle olunca şurada iki tane. Allahümme e'innâ alâ edâi şükrike ve zikrike. Ya Rabbi, senin şükrün ve zikrin üzerine bana yardım eyle. Allah'tan yardım istiyoruz. Her şeyi ondan istiyoruz ya. Yardım edici yine odur. Bütün kuvvet ve kudret onundur. Ve husnü ibadetike. Ve bir de sana güzel ibadet edebilmek üzere bize yardım eyle. Evet, namaz kılmak kolay, yatarsın kalkarsın ama bak husnü diyor. Güzel ibadet. Güzel ibadet olunca bu yatıp kalkarken kendini Allah'a bağlayarak yatıp kalkmak başka, bir de öyle alet tayin yatıp kalkmak olmuş. Binaenaleyh kendini Allah'a bağlayarak yüzü kıbleye çevirmek kolay. Döneriz. Bu kabiliyetimiz var. Fakat gönlü Allah'a çevirmektir önemli. Gönlü Allah'a çevirmek Allah Teala'nın zikriyle çok meşgul olmaya bağlıdır. Allah'ın zikriyle meşgul olanlar Allah'ın divanında durduğu vakitte Allah'la meşgul olarak namaz kılar. Binaenaleyh insan ne kadar Allah derse bu Allah içeriği siner. Sindikten sonra bakarsın bütün masiva denilen şey ortadan kalkar, yalnız Allah kalır. Bunun için Mansur, Hallacı Mansur, enel hak dedi. Niçin? Allah diye diye Allah'ın huzurunda olarak da her şeyi unuttu. Her şey ortadan gözünden kayboldu. Allah bak. Allah cümlemizi affetsin de kendisine tam bağlılıkla bağlanan sevgili bahtiyar kullarının zümresine ilhak eylesin.
Şurada Cenab-ı Peygamberimize öğrettiği Allahümme e'inna, beraber okuyalım. Allahümme e'inna ala şükrike ve zikrike ve husni ibadetike. Şimdi gerek orucun kendisi, gerek namazın kendisi, gerek hac vazifelerimiz, gerek zekat vazifelerimizi yaparken bunlardaki güzelliği ancak Allah-u Teala'nın bize ihsan etmiş olduğu feyz nispetinde. Onun için Cenab-ı Hak iltica edeceğiz ki bu feyzi bize ihsan etsin de biz de güzel güzel ibadet edelim, şükürler yapalım, zikirler yapalım. Bunu birçok defalar tekrar etmişsem de tekrarda çok fayda var. Şimdi bize birisi sana ayda 10.000 lira efendi. Ayda 10.000 lira, aşağı değil. Şu araba da senin, şoförü de senin emrinde. Ayda 10.000 lira sana bu benim katip getirip verecek. Biz bu adama karşı ne kadar teşekkür ederiz? 10.000 lira aylık araba ayağımızda. Oh, bir de ev başlamış bize. Gayet güzel, bağlı bahçalı, ağaçlı maaşlı, apartman dairesi değil. Bahçalı bir ev. Köşk. Ne kadar severiz o adamı. Ne kadar hürmet saygı gösteririz o adama. Fakat bu adamın bize yaptığı bu ikram bizim bir gözümüzün bebeğine değer mi? Bir bebeğine değer mi yani? Allah Teala'nın bize bahşetmiş olduğu şu göz bebeği, şu his, şu kulak, şu kafa, dünyalara değer ya. Bu kadar nimeti, bu adama teşekkür etmesini bir borç biliyoruz da bu kadar nimeti bize veren Allahu Celle ve Ala'yı aklımıza getirmiyoruz. Namazda tekasül, oruçta tekasül, zekatta tekasül, hacda tekasül. Allah affetsin kusurlarımızı.
Amin.